Badem mutlu. Badem annesine kavuştu. Badem mutlu. <laughs> Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Badem neredeydi ki?
Ay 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 ay. <laughs> Badem İzmir'deydi. Gel annem. Gel kızım. Tabii ki sevebilirsin. Oh kızıma. Oh kızıma. Badem buraya buraya, badem buraya, badem.
Gel.
Ha.
Gel gel. Ne kadar zayıf.
Evet, öyle küçük kedi kadar işte. Kedi kadar badem. Badem buraya gel. Ay. Hadi beraber denize doğru gidin. Gel kızım. Badem buraya gel.
Ay anne.
Badem buraya gel anneciğim. Gel kızım.
Ay bunu şu anda kucağıma almayı o kadar istedim ki.
Evet, annesine gelecek kızı ısırmaz.
Alsam ısırır mı? Hı. Zaten zayıf bir köpeğe benziyor.
Isırmaz. Badem buraya gel annem. Buraya gel bebeğim.
Gel kucağıma. Gel.
Ablası seviyormuş kızımı.
Kucağıma almak istiyorum ya.
Ablası kızımı seviyormuş. Allah, ablası kızını seviyormuş.
Anne. Ay.
Ay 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 ay.
Bebek kadar bir şey bu.
Evet. Senin gibi minicik o. Minicik o. Allah'ım abisi de. <laughs> Allah'ım bak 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 bak. Hangini seveyim ya Rabbim? Hangisini seveyim ben? Evet arkadaşlar, deniz. Badem. Maltiz. Maltiz sıfır. Ay deniz arkadaşlar, deniz. Deniz arkadaşlar. Uhu. Uhu, deniz ve ben <laughs> gene buluştuk. Bugün deniz durgun. Herhalde ben gireyim diye durgun. Bakar mısınız? Yani durgun olunca pırıl pırıl taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıyı görüyorsunuz. Of. Burası hemen. Annem, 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 annem. Burası hemen oradan ben çok seviyordum daha önce. Şu gördüğünüz yıldız şeklindeki bantta çok güzel balıkçılar var. Hep çekerdim biliyorsunuz. Badem mutlu. Tamam, badem artık denize havlar. Badem artık oh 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 çocuğuma. Aha, aha, o hep yapar bunu. Annem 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 annem. <laughs> Denize kızıyor, dalgaya kızıyor şimdi. <laughs> Oh kızıma, oh kızıma. Annesinin çocuğusuna. Annesinin çocuğusuna. Oh kızıma. Oh, badem de yüzecek. Annesiyle yüzecek çocuğum benim. Annesiyle yüzecek benim kızım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl da tatlı. Badem! Bak badem!
Badem. Ay bak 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 vallahi ki tasmayı çıkarttık. Burası yabancı yer. Badem, denizin bitmiyor ki dalgası.